Alıp geliyorum.
Ya kısa.
Kendi mavisinde en son.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
7.
Gri, gri 2.
Gri gri. Gri.
Gri 2 Amer atladı biri.
Tamam.
Şey var, balkon var.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yemedi.
Canları bir, canları bir. 3 kişinin canı bir.
Şey vardı, Amer var. O ölmüş onlar. Çöp.
Çöp çöp. 30 can hele.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tolga abi daha yeni yanlış yerden attın biliyorsun değil mi? Orada ondan yemedi.
Olabilir. Girdi öldü.
Ben videolarını izledim. Senin attım, senden öğrendim o bomba taktiğini.
Amer.
Amer.
Ölü.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu adamlar sürekli düşüyor mu?
Yok ya.
Oyuncu mu değiştirecekler acaba?
Girdi.
Amer atladı.
Lastik geçti.
Lastik.
Lastik ölü.
Öldü. BMR BMR BMR.
Aa.
Ölü. Ölü.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Gram eğim yok ya.
Bomba bölgelerini koru.
Geldi geldi.
Ya
7 7.
Gri ölü.
Öldü.
Zula kazandı.
Hocam sakin. El vermedi.
Bomba bölgelerini koru.
Yusuf maçın sonunda kanalın adını paylaşsana.
Ha şimdi paylaşayım.
Olur.
Ay ebelesin belanı.
Yemedi, yemedi, yemedi.
Amer lastik.
Oha!
BMR, BMR.
BMR.
Ama helal kısa kısa. Gri geçti Burak.
Can 31 BMR.
Burak gri geçti. Lastik geçti.
Burak taarruz al, taarruz al.
Gladio kazandı.
Yok abi.
Bomba bölgelerini koru.
Gri geçince söyler misin abi?
Geçti.
İki tane Amer var.
Alt var.
Amer ölü. Alt var.
Alt ölü.
Mavi.
Mavi de.
Kendi mavisi.
Girdi, girdi, girdi. 40 can. Tek can.
Ölü.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yedi.
Asiktir.
Amer.
Lastik. Bak helal.
Abi bu lastiğe nasıl geçiyor?
BMR geldi.
Kız.
Ah. Vuramadım. Pardon ya, seni şey yaptım ben,
Lastik var.
B blok.
blokladım da.
B.
Helal.
Lastik öl.
Canım az bekle.
Lastikti bu. Ben öyle. Aynen lastik kuruyor.
İnşallah güzel atmışımdır.
Yanlış yaptım.
Gösterme.
Belanı.
Burak gösterme daha.
Helal be Yusuf abi.
Zula kazandı.
Önümdeki kimse kusura bakmasın, blokladım biraz onu.
Eyvallah.
Ben.
Kusura bakmasın.
Şekli.
Ha ben bundan sonra yemeğe gideceğim.
Bombayı kur ve patlat.
10 dakikaya gelirim.
Lastik atıyorum.
BMR. Lastik bir daha var.
Amer Amer.
Amer ölü.
Zula kazandı.
Yani.
Bombayı kur ve patlat.
Köprü. Seri seri seri.
Lastik yemedi.
İkinci mavi yedi. Önünü sisledim bro.
Var.
Nerede?
Info yok.
Bilmiyorum.
Bence bizim base dolanıyor.
Bizim base bence, bizim base, bizim base.
Bomba kuruldu.
Ya ölmedi ya. Kapı 9 canı var bizim nerede?
Zula kazandı.
Hadi ben yemeğe kaç.
Tamam.
Maçı kazandın.
Yusuf abi sen ne yap?
Müzik dinleyince böyle.